Merhaba arkadaşlar. 1 Aralık itibariyle Arapça derslerimiz başlıyor. Derslerimiz A1 kuru ve A2 kuru olmak üzere iki ayrı kurumuz başlayacak inşallah. A1 kuru sıfırdan, yani hiç Arapça bilmeyen arkadaşlarımız dahil olabilirler. Veya alfabeyi biliyordur arkadaşlarımız fakat alfabeden daha ilerisini bilmiyorlardır. Bu arkadaşlarımız da A1 seviyesi kurslarımıza katılabilirler. Dersimiz kimler için faydalıdır? Başlangıç, yani Arapça hiç bilmeyen arkadaşlarımız, ilgili fakültelerin ilgili bölümlerinde okuyan, yani Arap Dili Edebiyatı, Arapça Öğretmenliği, İlahiyat Fakülteleri gibi bölümlerde okuyan arkadaşlarımız, İmam Hatiplerde okuyan arkadaşlarımız derslerimize katılabilirler ve derslerimizden fayda sağlayabilirler. Evet, derslerimizde okuyacağımız kitap Arapça Dil Serisi Silsiletül Lisan. Yani bu bizim temel kitabımızdır. Bu kitabımızın yanı sıra sizlere 4 temel dil becerimizi geliştirecek PDF'ler, kaynaklar göndereceğim inşallah. Dersleri Zoom üzerinden işleyeceğim. Dersten sonra dersin kaydını paylaşacağım. Bir sebepten dolayı derse giremediyseniz veya dersi tekrar dinlemek istiyorsanız böylelikle derse ulaşım sağlayabileceksiniz. Haydi ne duruyorsunuz? Neteallem lugal arabiyye cemian.